Herkese merhaba. Gramer yolculuğumuzda 81. üniteyle devam ediyoruz. Artık bütünün parçaları, bütün, az, çoğu nasıl olur ona bakacağız. All, most, some, any kullanımı. All tamamı demek, most çoğu demek, some biraz, any ve no da hiç için kullanılıyor. Şimdi bakacağız, üst tarafta bunun karşılaştırması mevcut ama konumuzla hatırlatma açısından konmuş. Evet, bir şeyin tamamı, çoğu, birazı ve hiç kullanımı. Yine aynı şekilde no ve any'deki o aradaki fark, işte some'ın olumlu cümlelerde kullanılması, any ve no, any ve any'nin olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılması, no'nun any'nin yerine kullanıldığında cümlenin olumlu yapılması, çünkü no ile başlayan bir şey olumsuz olamaz. İki kere olumsuz olması İngilizce'de olumlu olacağı anlamına gelir. O yüzden kullanılmaz. Şimdi nasıl kullanılıyor peki? Şöyle, eğer genel bir şeyden bahsediyorsak, işte bütün şehirlerin şuyu vardır. İşte çoğu çocuk oynamayı sever. İşte kitapların birazı ancak biyografiyle alakalıdır gibi genel bir kavramdan, genel bir yargıdan bahsediyorsak direkt önüne koyabiliriz. All, most, some, any ve no. Ama işte Türkiye'deki şehirlerin tamamında, kütüphanemdeki kitapların çoğunda, okulumdaki öğrencilerin bazıları gibi eğer özele indirgiyorsak bu sefer araya bilinen bir şeyden bahsettiğimiz için of ve herhangi bir article, the da olabilir, my, your da olabilir, these, those, this, that de olabilir. Ama araya mutlaka of koyuyoruz. Bunun tek şeyi, istisnası all'da kullanmayabiliriz. Yani all'da hem genel yargıda hem özel yargıda ikisinde birden of'suz direkt ismin önüne gelerek kullanabilir, getirerek kullanabiliriz. Evet, şimdi bakın o farka bakalım. Diyor ki bak, most children like playing. Çoğu çocuk oynamayı sever. Bakın, most of the children at this school. Bu okuldaki çoğu çocuk. Ne yaptı? Özele indirgedi. O yüzden de bilinen bir şey olduğu için the koydu ismin önüne ve araya of getirdi.
Anladık değil mi aradaki farkı? Bir daha bir örnek daha bakalım. Some books are better than others. Bazı kitaplar diğerlerinden daha iyidir. Some books, some of these books. Bu kitapların birazı çok eski. Bir kısmı çok eski. Bakın ne oldu? Özele indirgedik. İşte all cities have the same problems. Bütün şehirlerde aynı problem var. Burada genel bir yargı söz konusu değil mi? Ama şuraya baktığımızda none of my friends, arkadaşlarımdan hiçbiri, benim arkadaşlarımdan, live near me, bana yakın yaşamıyor. Tabi burada none'ın gelmesi cümleyi olumsuz hale soktu. Evet. Bakın all da of kullanmamız, yani kullanabilirsiniz. Opsiyonel bir duruş bu. İsterseniz de kullanmayabilirsiniz ama diğerlerinde mutlaka eğer özele indirgiyorsak mutlaka araya of ve bir article, bilinen bir şeyse veya işte benim, senin, bu, şu diyeceksek onları ekliyoruz. Evet, eğer bilinen bir şey hakkında konuşuyorsak tabii aslında bir şey, o ismini de söylememize gerek yok. Onu öznesel bir duruma getirebiliriz. İşte orada zamir halini kullanıyoruz. İşte all of it, onların hepsi. Most of them, most of us, çoğumuz. Any of us, hiçbirimiz. Any of, işte none of you, hiçbiriniz gibi kullanabiliriz. Evet, örneklere bakalım. Evet, şimdi bakalım burada tabii genel yargı, özel yargı farkına bakacağız. Tabii bu bir yani işin ayrıntısı, çok aşırı da takılmayın böyle şeylere, konulara ama gramer kitaptan ilerlediğimiz için demek ki uygun görülmüş olması. Bu arada kalemi de düşürdük. Bir saniye, kusura bakmayın. Evet, bakalım. Evet. People never stop talking. Bazı insanlar hiç susmaz. Değil mi? Genelden bahsediyor. O yüzden some people dememiz yeterli. Ama bakın the shops in the city center, şehir merkezindeki mağazalar dediği için most of Kullanmamız lazım. Evet. Herkesin, çoğu insanın cep telefonu var. Genel bir yargı. Direkt most kullanmamız yeterli. I don't like in the living room. Bak, the pictures in the living room. Salondaki şeylerden bahsettiğimiz için, resimlerden bahsettiğimiz için özele inmiş olduk, değil mi? Hiçbirini sevmiyorum. He's lost all his money. Bütün parasını kaybetti. Burada özel bir yargı söz konusu ama all'da biliyorsunuz sıkıntı yoktu. Of da koyabiliriz. Fark etmez. Opsiyonel bir kullanım demiştim daha önce. Arkadaşlarımdan hiçbiri evli değil. Değil mi? İşin içinde bir özel yargı söz konusu. Do you know? Bak, resimdeki insanlardan bahsettiği için bunlardan hiçbirini tanıyor musun? Evet. Çoğu kuş uçabilir. Genel bir yargı. I enjoyed filmin çoğundan, değil mi? İzlediğim filmin çoğunu hoşuma gitti ama sonunu sevmedim diyor. O yüzden özel bir yargı. Evet, bazı sporlar tehlikelidir. Özel bir şey yok, değil mi? Genel bir yargı. We can't find anywhere to stay. Kalacak yer bulamadık. Tabii baktığımız oteller, yani kalacağımız yerdeki oteller doluydu. Özel bir yargı, değil mi? Tabii all olması işi değiştiriyor. İster koyarız, ister koymaya biliriz. You must have this cheese. Bakın, bu peynir. Özele indirgedi. O zaman some of kullanmamız lazım. The weather was bad when we were on holiday. It rained. Bakın, tatildeki zamandan bahsettiği için özel bir yargı. Most of the time. Evet, gayet güzel. Şimdi tabii bunu size bırakayım. Bu kolay bir şey yapı. Diyor ki how many of the people are women? Bakalım, evet. Kadınlar çoğunlukta olduğu için most of them demiş. How many of the books are on the table? Hepsi olduğu için, değil mi? Değil mi? Box kutuların hepsi, o yüzden all kullanacağız mesela. İşte how many of the men are wearing hats? İşte bakalım, bir her sırada bir kişi var. O yüzden some kullanmamız daha mantıklı. Onun gibi burada sıralayacağız onu. Onu size bırakayım. Evet, doğru mu yanlış mı biz ona bakalım kullanım. Şimdi some of people work too hard. Şimdi Genel bir yargıdan bahsediyorum. Bazı insanlar çok çalışır ama arada of kullanmaya gerek yok. O yüzden some people dememiz yeterli değil mi? Some of questions in the exam, sınavdaki sorulardan bahsediyor değil mi? Sınavdaki sorulardan bahsettiği için genel bir yargı, of kullanımı söz konusu. Bir de başına the getirmemiz lazım değil mi? Some of the. Evet. I haven't seen any of those people before. Bu insanların çoğunu görmedim. Şey, hiçbirini görmedim diyor. Tabi burada özele indirgenmiş bir söz konusu. Doğru değil mi? Doğru bir kullanım söz konusu. Okey diyelim. All of insects have six legs. Şimdi insect kelimesi böcek demek ama aslında biliyorsunuz sect kelimesinin Latince'de altı anlamına geldiğini biliyoruz. O yüzden sadece altı bacaklı böcekler için aslında insect kelimesi kullanılıyor. O şekilde söyleyebiliriz. Altı bacağı olanlar için sadece. O yüzden tabii all'da of kullanımı da olabilir, olmaya da bilir. Ama burada genel bir yapıdan bahsettiği için diğeri için olabilir veya olmayabilir ama genel yapılarda hiç yok değil mi? O yüzden all insects dememiz yeterli. Have you read all these books? Sıkıntı yok değil mi? Bakın özel bir yapı ama all'da of kullanmaya gerek yoktu. Most of students in our class are very nice. Okulumuzdaki, sınıfımızdaki öğrenciler çok iyi. Evet, the students dememiz lazım. Most of my friends are going to the party. Bakın özel bir yapı söz konusu. Üstteki de özeldi, bu da özel. Arkadaşlarım çoğu diyor. Sıkıntı yok. Doğru bir kullanım, of kullanılmış. I am very tired this morning. I was awake most of. Şimdi belli bir geceden değil mi? Dün geceden bahsediyoruz. O yüzden most of the night dememiz lazım. Evet.
Evet, gayet güzel. Devam edelim bakalım bundan sonraki konu neymiş? Evet. Bu konuyu da beraber işleyelim. Ondan sonra acaba çok az problemim var. Onları beraber işleyebiliriz. Evet, çoklara geçiyoruz. Bu konuyu da aynı çatı altında işleyelim. Şimdi bu da önemli bir konu. Both kelimesi, either ve neither kelimesi. Both iki demek. İkisi de. İşte ikisi de iki tane çocuğum var, ikisi de evli. İşte ikisi de aynı üniversiteye gitti gibi durumlarda kullanılıyor. Either kullanımı herhangi biri demek. Neither ise hiçbiri. Zaten not either kelimesinin birleşimi şeklinde uygulanıyor. İşte bakın, Rebecca has two children, both are married. Would you like tea or coffee? Çay veya kahve ister misin? Herhangi birini alabilirsin. Do you want to go to cinema or the theater? Neither. Hiçbirine gitmeyeceğim. Evde kalmak istiyorum diyor, değil mi? Şimdi either kullanımı zaten tek başına işte herhangi biri, fark etmez anlamı da çıkar. Would you like tea or coffee? Either, I don't mind. Bakın, I don't want either kelimesiyle neither kelimesi aynı anlama gelir. Neydi? Not artı either'dı, değil mi? Aynı not artı any'yi düşünün. Onun gibi. O yüzden zaten hiç herhangi birini istemiyorum dersen hiçbirini istemiyorum anlamı çıkar. O yüzden de bu kullanımla bu kullanım aynı anlama, aynı kapıya çıkar. Evet, burada dikkat edeceğimiz şey both bir özne olarak kullanıldığında ya da isim olarak kullanıldığında çoğul bir kullanım söz konusu, değil mi? İki olduğu için. E, çoğul bir kullanım söz konusudur. Either ve neither'da ise tekil kullanımlar söz konusudur. Either zaten bir demek, herhangi bir. Neither ise hiçbir, o da tekil olarak kullanılabilir. Ama both kullanımı, eğer both'u özne olarak kullanacaksak ona göre yardımcı fiil seçmemiz lazım. Eğer isim olarak kullanacaksak da sonuna s takısı getirmemiz lazım. Okey. Evet. Şimdi aynı o diğer bir önceki konuda işlediğimiz konuda ki durumda da vardı, hatırlarsınız bu. Eğer bir özele indirgenme söz konusuysa yani normalde direkt both, either ve neither kullanabiliriz eğer genel bir yargı söz konusuysa ama işte şunların ikisi falan diyeceksen, bunların hiçbiri, işte benim kalemlerimin hiçbiri falan diyeceksen özele indirgediğimizde yine of ve the yapılarını karşımıza çıkmış oluyor. Yine both'ta olduğu gibi of kullanımı opsiyonel, ister kullanın ister kullanmayın.
Bu konuyla alakalı. Yani özele indirgediğimizde, genele indirgediğimizde zaten kullanmıyoruz hiç. Ama eğer özele indirgediğimizde both kısmında yine of kullanımı, yine demeyeyim, daha öncesinde hiç yoktu. Şimdi opsiyonel. Bakın, I haven't read either of these books. Bu kitapların herhangi birini okumadım. Yani hiçbirini okumadım anlamında kullanılır. I like both of those pictures ya da I like both those pictures fark etmez. İkisi de kullanılabilir. Yine aynı şekilde zamir kullanımı da söz konusu. Both of us ikimiz, either of us herhangi birimiz, işte neither of us hiçbirimiz gibi ya da fark etmez. Özne değişince diğer durumlarda da geçerli. Kullanılabilir. Paul has two sisters. Both of them are married. Sue and I didn't eat anything. Neither of us was hungry. Who are those two people? I don't know either of them. Hiçbirini tanımıyorum gibi. Neither of us. Hiçbirimiz. Both of them. Onların ikisi de evli gibi. Ya eğer ne hakkında konuştuğumuz belliyse sadece both olarak da şeyi kullanabiliriz, özne kullanabiliriz. Şimdi zaten çocuk, bir bakın bir önceki örnekte çocuklardan bahsediyorduk. Tekrar both of them demeye gerek yok. Sadece both olarak da kullanabiliriz. Both are married şeklinde. Ama burada örnek olarak kullanım şeklini göstermek istemiş sadece. Evet. Şimdi bakalım both mu kullanacağız, either mı kullanacağız, neither mı kullanacağız? It was a good football match. Both teams, değil mi? İyi bir futbol maçı olduğuna göre ikisi de iyi oynamış demek ki, değil mi? Gerekliyse de of koyacağız. Şimdi burada of kullanımı şimdi özele indirgedik ama tabii dün oynanan, yani bu şu, kastedilen maçtan bahsediyor ama of kullanımı şey değil mi? Ee, opsiyonel. It wasn't good football match. İyi bir maç değildi. İkisi de iyi oynamadı diyeceğiz ama burada cümle olumsuz değil, değil mi? Bizi olumsuza götürebilecek yapı ne? Neither yapısı. O yüzden neither of değil mi? Belli ki hangi takımlardan bahsettiğimiz. Neither of team played well. Is your friend English or American? Neither direkt cevap olarak da kullanılır. Hiçbiri. She is Australian değil mi? We went away for 2 days. 2 günlüğüne gidiyoruz. But the weather wasn't good. İyi değildi. 2 günde yağmur yağdı. Çünkü 2 günlüğüne gidiyorlar değil mi tatile? Evet.
Both veya both of fark etmez. Ben düzeltiyorum şurası. H. I bought two newspapers. Which one do you want? Either. Herhangi biri fark etmez benim için diyor. Bakın, it doesn't matter which one. Ne olduğu fark etmez. I invited Sam and Chris to the party but dediği için olumsuz bir şey gelecek. İkisi de gelmedi diyeceğiz. Evet. Do you go to work by car or by bus? Otobüsle mi gidersin, arabayla mı gidersin? Her zaman yürürüm dediğine göre, değil mi? Hiçbiri diyecek yani. Which jacket do you prefer, this one or that one? Bunu mu tercih edersin, onu mu tercih edersin? İkisini de sevmedim diyeceğiz ama cümle bakın olumsuz. Neither kullanamıyorum. Zaten both olumlu cümlelerde kullanılmıyor. O zaman geriye bakın not artı either kalıyor, değil mi? Evet. Either of tabii. Do you work? Çünkü özel bir durum söz konusu, değil mi? Bunun belli neyi kastettiği. Do you work or are you a student? Çalışıyor musun yoksa öğrenci misin? Bak, hem çalışıyorum hem öğrenciyim dediğine göre ikisi de diyebiliriz, değil mi? Yani bakın dikkat edin. Kimisinde ikisi derken neither dedik. Kimisinde ikisi derken both dedik. Olumlu, olumsuz cümle, değil mi? Evet. My friend I went to cinema but neither of us, ikimiz de beğenmedik diyor, değil mi? But dediğine göre. Helen has two sisters and brothers. İki kız kardeşi de evli. Şimdi burada bakın dikkat edin. İki kız kardeşi evli değil de olabilirdi neither. Ama şuraya bakın. Çoğul, değil mi? O yüzden de çoğulda kullanılan sadece both var. Dikkat edelim. Helen has two sisters and brothers. I have met erkek kardeşiyle tanıştım ama kız kardeşleriyle tanışmadım. Ha, düzeltiyorum, bakın burada olumsuz var. Bu olmayacak. Sadece either of. Evet. Evet, şimdi bakalım. Şimdi olumlu olumsuz bakacağız. Şimdi bakalım ikisi de açık, değil mi? O zaman both diyeceğiz, değil mi? Sıkıntı yok.
Both. Ya ben both olarak bırakacağım. Both of these windows da diyebilirsiniz. Both windows da diyebilirsiniz. Both da diyebilirsiniz. Fark etmez. İkisi de şapka takmadığına göre o zaman neither of them, değil mi? Onların ikisi de şapka takmıyor. Bakın, cümle olumlu olmasına rağmen her zaman uyarıyorum bunu. Anlam olumsuz. İkisinin de şeyi var, sakalı var. Both of them have. Bakın, niye has kullanmadım, have kullandım? Çünkü iki, değil mi? They. They kullanımı. Evet. İkisi de gidiyor. Both of them ya da both, direkt both da kullanabiliriz. Both of them. Bakın tekil olsaydı burada goes kullanmamız lazımdı ama şimdi go kullanıyoruz, değil mi? Bakayım. İkisi de doğru değil. Evet, ikisi de doğru değil. O yüzden neither of them, bakın, is, are değil. Is. Evet. Orayı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet. Burada şimdi iki kişi var. Bakalım. İkisi de yes demiş, değil mi? Üçüncüye baktığımızda ikisi de yes dediğine göre both of them, both of them are. Değil mi? Çoğul olduğu için. Do you have a car? İkisi de no demiş. Neither of them. Bakın, has a car. Anladınız mı orayı? Tekil kullanım olduğunu. Where do you, ikisi de Londra. Both. Bakın, geri kalanını size bırakıyorum. Sadece işte ikisi de seviyormuş. Both. İkisi de çalmıyormuş piyano. Neither. Geri kalan cümleyi size bırakıyorum. Orada biraz zihninizi zorlayın. Yes, both. Either, neither. Tamam. Evet.
Evet, çok kavramı, İngilizce'deki çok kavramı. Biliyorsunuz İngilizce'de Türkçedeki gibi çok her yerde kullanılmıyor. İngilizce'de mesela sıfat için çok kullanacaksan very kullanman lazım. İsim için çok kullanacaksan a lot, much, many, üçünden birini kullanman lazım. Değişiyor ama ya da kötü mesela aşırı çokluk söz konusuysa too kullanman lazım. T-O-O yani iki O'lu too'dan bahsediyorum. O yüzden değişiyor. Onlara bakacağız ve az olgusuna bakacağız. Hem çok hem az olgusuna bakacağız. A few, a little, few, little kullanımına. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.